1000 kupa mine yapmaya çalışıyorum. 0 kupa, 100 kupa, 200 kupa, 300 kupa, 400 kupa, 500 kupa, 600 kupa, 700 kupa, 800 kupa, 900 kupa. 1000 kupa mine yapmaya son maç kaldı. Tamamdır, maçı başladık. Sol tarafımızda kit var. Hemen uzaklaşalım. İki tane yükümüz oldu şimdiden. Bayağı bir iyi. Önümüzde bir Spike var. Bu arada bizim aksesuarımız bayağı bir iş görüyor. Ama biz şöyle Mortis oynayalım. Lan vuramadık Mortis'i hiç. Tamam, dodge atalım. Oy, dislike atıyor bu arada. Hayır kaçalım, hayır. Çok iyi kaçtık be, helal olsun, elimize sağlık. Hayır ama Mortis geliyor. Oy, Mortis'i de aldık, bayağı iyi. Şöyle Edgar da geliyor. Oğlum ne oluyor lan? Tamam, Edgar'a oynayacağım bu arada. Az önce beni öldürmek istedi. Şöyle aksesuar basayım hemen. Şöyle. Oy, bayağı bir güçlü karakter. Çok iş görüyor. Galiba Kit yürek yemiş. Son bir kişi kaldı. O Janet'mış. Kendini alana attı zaten. Elimize sağlık bu arada. Bayağı bir iyiydik. Sonunda 1000 kupa.